Merhaba değerli dostlar, ben Eskinin Adamı. Bugün daha önce yaptıklarıma hiç benzemeyen bir video ile huzurlarınızdayım. Videonun sonuna kadar izleyebilecek misiniz bilmiyorum. Çünkü videonun arasına sonuna kadar izlemekten sizi alıkoyacak engeller koymam istendi. Videonun sonuna kadar gelebilecek misiniz gerçekten bilmiyorum. Ama sonuna kadar gelebilecek olanlar için bir sürpriz hazırlandı. Bakalım siz o sürprizi görebilecek misiniz?
Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Birazdan size hayatınızı değiştirecek çok önemli şeyler anlatacağız. Lütfen kendinizi bu gerçeğe hazırlayın ve derin bir nefes alın. Teşekkürler.
Masonluk, tarih boyunca dünyanın hemen her köşesinde etkili olmuş, temelleri gizlilik üzerine oturtulmuş bir teşkilattır. Resmi olarak on sekizinci yüzyılın başlarında kurulmuşsa da fiilen yüzlerce senedir varlığını sürdürmektedir. Masonik yayınlar masonluğun amacını iyi ahlaklı ve erdemli insanlar arasında kardeşliğin kurulması, insanlığın hürriyet içinde fikri ve sosyal gelişmesi, olgunlaşması, gerçeği araştırılmasıdır şeklinde açıklar. Oysa her şey bundan ibaret değildir. Dünya çapındaki bu örgütlenme, bünyesine devlet adamları, politikacılar, düşünürler, sanatçılar, yazarlar ve toplumun önde gelen kişilerini almış. Bu sayede çoğu zaman ülkelerin sosyal ve siyasal yapılarını kendi ideolojisi doğrultusunda yönlendirebilmiştir. Sayısız ihtilalin, ideolojinin, ekonomik ve sosyal doktrinlerin ve bunların uygulamalarının arkasında Masonluğun izlerini görmek mümkündür. Masonları ifade etmek için kullanılan dul kadının çocukları deyimi üzerinde birçok araştırma yapılmıştır. Ortak fikir, Masonluğun temellerinin dayandırıldığı ve Hazreti Süleyman Mabedi'ni inşa eden Hiram Usta'nın dul bir kadının çocuğu oluşu üzerinde toplanmaktadır. Bu deyimin ne manaya geldiğini masonların ağzından ifade etmek için şu örnek yeterli olacaktır. Dünyada ve Türkiye'de Masonluk ve Masonlar kitabının yazarı İlhami Soysal'ın "Dul kadının çocuğuna yardım ne demek" sorusuna ünlü mason Nazif Ekemen şu yanıtı vermiştir. Bu masonik bir deyimdir. Masonlar her biri teker teker dul kadının çocukları sayılırlar. Dul kadın Üstad Hiram'ın anasıdır. Dolayısıyla bir masonun yardım dileyen bir başka masona yardım etmesine dul kadının çocuğuna yardım denir. Bu bir zorunluluktur. Sembolizm, masonlar için çok büyük önem taşır. Semboller kanalıyla açıkça ifade edilmesi mümkün olmayan pek çok mesaj gizli bir şekilde anlatılır. Bu bir bakıma yasa dışı örgüt mensuplarının kendi aralarında haberleşmek için geliştirdikleri şifre sistemine benzer. Mason olmayanların farkına dahi varmadığı bir simge, Masonlar için değişik anlamlar taşır.
Sembolizmin kendileri için taşıdığı büyük anlamı Masonlar şöyle dile getirirler. Masonlukta semboller, masonik ilkeleri daha iyi anlatmak, ritüellerin içerdiği aşılamaları ve öğütleri belleklere iyice yerleştirmek, bunların uzun ömürlü olmalarını sağlamak için kullanılırlar. Masonlukta sır olarak nitelendirilen şeylerin başında masonik işaretler, sözcükler ve simgelere verilen anlamlar gelir.
Mason localarındaki yakin boğaz sütunları aslında dış aleme aittirler, mabedin dışında telakki edilmeleri icap eder. Nitekim bu sütunlara gelinceye kadar, loca içinde olmamıza rağmen serbest yürürüz ve sadakat duruşunda değiliz. Bu sütunlar harici alemle iç alemimiz arasındaki huduttur. Söz konusu iki sütun masonluğun temel sembollerindendir, aynı zamanda mason localarının olmazsa olmaz dekorlarındandır. Yukarıdaki alıntıda belirtildiği gibi, J ve B harfleri masonluğun kuvvetle tesis, üreme ve çoğalma politikalarını sembolize etmektedir.
Video başlamadan önce küçük bir uyarımız var. İsviçreli bilim adamlarının yaptıkları araştırmalara göre, Eskinin Adamı videoları izlemek, bilhassa zeka seviyesi yetersiz kişiler ile bilgisiz ve kültürsüz bireylerde sinir bozukluğu, baş dönmesi, öfke ve ağlama krizleri gibi olumsuz etkiler yaratabilmektedir. Böyle bir durumla karşılaşırsanız lütfen videoyu kapatın ve ambulans gelinceye kadar düzenli aralıklarla nefes alıp vermeye devam edin. İlginize teşekkürler.
Mason locasında, girişteki sütunlardan ayrı olarak, üç sütun daha bulunur. Bunlar akıl, kuvvet ve güzelliği temsil ederler. Sözü edilen üç sütunun Kabbala'ya uzanan kökeni bir masonik kaynakta şöyle anlatılır: aklı hikmet, kuvvet ve güzellik. İskoç ritine göre, üç sütun, uzun karenin köşelerinde gönye şeklinde olmalıdır. Biri, güneydoğu açısında, diğeri güneybatıda, üçüncü de kuzeybatıda. Yalnız bu üç sütunu mabedin girişindeki iki sütun ile karıştırmamak lazımdır. Bu üç sütunun adlarının Kabbal'in üç sefirotunun adı ile aynı olduğu görülmektedir. Bilindiği gibi, İbrani Kabbali ilahi tezahürün özel bir ifade şeklidir. Sefirotlardaki üç sütun, Çoçma, Geburah ve Çeset'tir. Dördüncü bir sütun, görüneni görünmeyene bağlayan bina, yüksek zeka, maddeden kurtulduğu için mevcuttur, fakat ölümlü gözlere gözükmez. Üçgen, masonluğun önemli sembollerinden birisidir. Mimar Sinan dergisinde üçgen üzerine şunlar yazılıdır: sembole örnek olarak üçgen, allegoriye örnek olarak da Hiram efsanesi gösterilebilir. Üçgen, operatif masonlar tarafından teslisin sembolü olarak kabul edilmiş ve böylece spekülatif masonluğa intikal etmiştir. Şunu da belirtmek gerekir ki üçgen sembolü çoğu zaman içinde yer alan bir göz sembolüyle birlikte kullanılır. Mason localarında ve eserlerinde yer alan ışık saçan üçgen içindeki göz simgesi dikkat çekicidir. Bu sembol masonlara, kendilerine verilen sırları titizlikle saklamaları gerektiğini ve gözün üzerlerinde olduğunu hatırlatır.
Işık saçan üçgen içindeki göz sembolüne, görünüşte masonlukla alakası olmayan yerlerde de rastlamak olasıdır. Masonlar bunu, diğer başka sembollerle birlikte, güçlerini ve hakimiyetlerini vurgulamak amacıyla kullanırlar. Örnek olarak, bir Amerikan doları üzerindeki üçgen içindeki ışık saçan göz figürü verilebilir. Hür ve kabul edilmiş Masonlar Türkiye Büyük Locası'nın internet sitesinde gönye ve pergel sembolü hakkında şunlar yazar: genellikle mason olmayanların da masonluğun simgesi olarak bildikleri gönye ve pergel çok eski kaynaklara kadar gider. Bu birbiri üzerine yerleştirilen avadanlıklar sadece duvarcıların işaretleri değil, aynı zamanda en eski misterlerde bile bulunan ve çok yaygın sembollerdi. Örneğin Dürer'in Melankoli adlı tablosunda da bu sembolleri görmekteyiz. Bugüne kadar açıklaması yapılmayan bu tablodaki gönye ve pergel sembolünün çok eski zamanlardan gelen bir geleneğin devamı olduğu kuşkusuz. Bu sembolü masonlara ait olan neredeyse her şeyde ve her yerde görmek mümkündür. Gönye ve pergelin kaynağı yukarıdaki alıntıda, çok eski zamanlardan gelen bir geleneğin devamı şeklinde geçiştirilmiştir. İşte bu geleneğin kökeni binlerce sene öncesine dayanan Hiram efsanesinden başkası değildir. Masonlar Hiram Usta'nın kullandığı bazı inşaat aletlerini ve malzemelerini sembol olarak benimsemişlerdir. Gönye ve pergel de bunların en başta gelenleridir. Hemen her yerde karşılaştığımız yıldız figürü gerçekte bir mason sembolüdür. Masonlar gerek altı köşeli yıldızı gerekse beş köşeli yıldızı yaygın olarak kullanırlar. Kendi kaynaklarında yıldız sembolünü şöyle yorumlarlar: evvela, beş kollu yıldıza, yani ışık saçan yıldıza, pentagrama dikkat edelim. Doğuda yer alan, içinde evrenin ulu mimarinin remzi olan G harfiyle. Bu yıldız, yenileşen insanın sembolüdür. Güneş ve ay sembolleri mason ritüellerinde önemli bir yer tutar. Bu sembollerin masonluğa karşı olanları dağıtmak için kullanıldığı ve ayrıca disiplini sembolize ettiği bilinmektedir. Localarda güneş doğu tarafında, ay ise batı yönünde yerleştirilir. Bunların loca çalışmalarında ve ritüellerdeki önemi masonik kaynaklarda şöyle anlatılır: güneş, ay ve yıldızlar ilahi ve geometrik gerçekleri oluştururlar. Bu ilahi ve geometrik gerçekler loca çalışmalarında doğruyu süslerler. Hiram Usta'nın inşaat aletlerinden birisi olan tokmak sembolleştirilerek masonluğa alınmıştır. İlk mason üstadı olarak kabul edilen Hiram Usta'nın elinde mason tokmağı olan heykeline sıklıkla rastlamak mümkündür. Hiram Usta'nın bu heykeli diğer masonik sembollerle beraber, Mason Mithat Paşa tarafından kurulan Ziraat Bankası'nın Karaköy'deki binasında da bulunmaktadır. Güvercin figürü masonlar tarafından bir sembol olarak kullanılır ve temsil ettiği anlam şöyle açıklanır: güvercin masonlukta Nuh'un habercisinin bir sembolüdür. Eski sembolizmde, güvercin saflığı ve masumiyeti temsil etti.
Kartal sembolü ülkeler ve şirketler tarafından sıklıkla kullanılan bir şekildir. Bunlar arasında en çok tanınanı Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili olandır. Kartal, on sekizinci yüzyılda Birleşik Devletler'in ulusal kuşu olarak ilan edilmiştir. Günümüzdeki resmi armasının üzerindeki hakim figür kanatlarını açmış bir kartaldır. Kartalın yaygın olarak kullanılmasının gerçek nedeni masonluktur. Çünkü kartal önemli bir masonik simgedir ve masonluktaki en üst derece olan otuz üçüncü derecenin sembolüdür. Masonik sembollerde kullanılan hayvanlardan birisi de yılandır. Yılan birçok zaman iki yılan birbirine sarılmış şekilde resim edilmektedir. Bu şekil hayatı, çiftleşmeyi ifade eder. Şamdanlar mason localarının olmazsa olmaz aksesuarlarındandır. Ayrıca bunların yedi tane olması gerektiği masonik kaynaklarda şöyle belirtilir: şamdanlar, mason mabedindeki kutsal ateştir. Mabet, sembolik olarak, alevlerle aydınlatılmalıdır. Usta derecesinde yedi şamdan bulunması şarttır. Burada bir noktaya dikkat çekmek isteriz, İnsanların çoğunluğu katıldıkları bir toplantı veya davette, masanın üzerindeki yedi kollu şamdanı dekoratif bir eşya olarak. Oysa bu, toplantıya katılan masonlar için, oradaki mason hakimiyetini gizlice vurgulayan bir mesaj niteliği taşıyabilmektedir.
Videonun burasına kısa bir reklam alalım. Nasıl olsa videoyu izlemeye başlayanların çoğu buraya kadar gelemeyecek.
Her nota bir hatıradır yaşayan kalbimizde. Herkes arar hayalini sevdiği o sözlerde. Böyledir şarkılar, yaşanarak yazılmış mısra.
Bu radyo sizin radyonuz. Bu radyo hepimizin radyosu.
Radyo Nostaljinin Sesi.
Unutulur deme bana, bu şarkılar unutulmaz. Her şarkının anısı da hatırası unutulmaz. Aylar yıllar gelip geçse, aşklar bir gün hayal olsa, bu şiirler, bu şarkılar unutulmaz, unutulmaz.
Bazı mimari yapılarda, çeşitli ülkelerin armalarında ve paralarında, kimi şirketlerin amblemlerinde akasya dallarından yapılmış çelenklere rastlamak mümkündür. Gerek akasya dalları gerekse bunlardan oluşturulmuş çelenkler masonik sembollerdir. Masonik efsaneye göre, Hiram Usta'nın cesedinin gömülü olduğu yerin bulunabilmesi için mezarının üstüne bir akasya dalı dikilmiştir. Sembollerden ayrı olarak, masonik törende akasya dalının kullanımı şu şekildedir: Hiram, efsanede, öldürücü darbeyi yedikten sonra düşer. Masonik ritüelde, aday, işte o zaman, tabuta yatırılır, üzerine siyah bir örtü, bunun üzerine de bir akasya dalı konur.
Bir adayın masonluğa girişinde yapılan törende özel bir kılıç kullanılır. Işık saçan kılıç olarak adlandırılan bu kılıcın tekris törenindeki yeri şöyle açıklanır. Masonik törende, ışık saçan kılıç, adayın takdisinde kullanılır. Çoğunlukla, üstadı muhterem, sol elinde tuttuğu kılıcın namlusunu adayın başının üstüne uzatır ve namlusunun üstüne çekiçle üç kere vurur. Bazen de, üstadı muhterem, kılıcı önce adayın başına, sonra sol omuzuna, daha sonra da sağ omuzuna koyar ve her seferinde de çekiçle bir darbe vurur. Bu ikinci halde, keter, taç, binah, zeka, hokmah, akl-ü hikmet, sefirotik üçlüsüne uyulmaktadır. Masonların toplantılarını yaptıkları mason locası, mabet şeklinde de adlandırılır. Burada ilginç bir nokta vardır. Bir mason, mabedinin boyutlarını dört duvarla çevrilmiş bir binanın ölçüleriyle sınırlandırmaz. Bir masona mabedin ölçüleri sorulduğunda, boyu batıdan doğuya, eni kuzeyden güneye diye cevap verecektir.
Masonluk sırlarının ve sembollerinin kısa tanıtımını içeren videomuzu bu noktaya kadar izlemişseniz, ikinci aşamaya geçmeye hazırsınız demektir. Ancak bu aşamaya geçmek için gereken özellikleri şu an size açıklayamıyoruz. Her ihtimale karşı video kanalımızı izlemeye devam etmenizi tavsiye ederiz. Çünkü sır kapısının ne zaman açılacağı hiç belli olmaz.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.